Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Evet, karşınızda ne var? Puanlar görüyorsunuz, bir şeyler var. 80 puan, kayıkçı, tekneci, yapay zeka ile oluşturulmuş bir abimiz var. Dağları deldim tek başıma diyor. Fark ettiyseniz biz de tam onu yapmaya çalışacağız bu projede. Elimizde, menümüzde bugün Nansen projesi var. Aslında bu Nansen projesini yani bir yıldır kriptodaysanız mutlaka duymuşsunuzdur. Birkaç proje için biz burayı kullanmıştık. Cüzdanımızı sivil değiliz kardeşim insanız falan demek için, yanlış hatırlamıyorsam o proje bu proje ise eğer şayet <laughs> ki büyük ihtimalle öyle olmalı. Ama bazen yanlış da hatırlayabilirim. Her neyse, şimdi bu proje nedir diye şöyle bir bakalım hemen. Twitter'larından başlayalım. Bunların arkadaşlar yaptığı şey işte yapay zeka analitik platformu. 330K falan takipçisi var. Ama bizim için değerli olan yer neresi? Her zaman baktığımız alanımız. Evet, CryptoRank. Uzun zamandır böyle güzel, ben şöyle derim genelde taşşaklı bir <laughs> şeylere özellikle bastırdığım yatırım almış projeler çok rastlamıyoruz fark ettiyseniz. Gayet güzel bir yatırım almış. Şöyle baktığınızda hani listede olmayan yok gibi falan. Burada yine Coinbase falan ana lider sponsorlardan biri gibi duruyor. İşte Twitter skoru falan yazıyor burada. Her neyse. Bunlar da yakın zamanda ne başlattılar arkadaşlar? Evet, puan toplama sezonu başlattılar. CryptoRank'ta da burada anlatıyor. Fakat öyle çok hemen havalara uçmayın çünkü bazı problemler var. Ne var? Bakın, evet, gerçek parayla buraya stake ettiğinizde de puan kazanıyorsunuz. Elbette ki balinalar uçarak kaçarak bizden, senden, benden, canım kardeşim daha fazla airdrop alacak yarın öbür gün. Ha, sen de bir balinasındır, senin de paran vardır. Artık projeyi araştırırsın, duruma göre bakarsın. Onaylı bir airdrop kampanyası başlatmışlar. Daha yeni henüz başladı. Maliyeti 2 dolar falan diyor. Herhalde öyledir. Galiba çok da yani dolar 2 dolar harcanacak ne vardı onu da hatırlamıyorum ama ben birkaç görevi yaptım. Şimdi size onu göstereceğim. 15 dakikada da bitirirsiniz. 15-20 dakikada da bitirirsiniz demiş CryptoRank ortalama olarak. Şimdi geriye dönüyorum siteye. Siteye giriş yaparken zaten klasik cüzdanınızla falan bağlanıyorsunuz arkadaşlar buraya. Zaten şurada puan sekmesi var gördüğünüz gibi. Bizim de işlemleri ya da puanları toplayıp finalde bu puanlara göre bir airdrop alacağımız alan burası. Ha, şunların hepsi arkadaşlar bilgi veren alanlar. İşte projeler hakkında bilgi veriyor. İşte yapay zeka size sinyal atıyormuş, böyle fırlatıyor. İşte şu tokeni al, bu token kaçar falan, tabii ki elinize vermek için. Ondan sonra işte Ne bu smart money? Bunu bilmiyorum, bakarız. Bakmak gerekirse tokenleri buradan araştırabiliyorsunuz. Yeni çıkan kontratlar, ağlar üzerindeki bakiyeler gibi gibi aslında şu üst sekmenin tamamı hakikaten kripto ile ilgili bilgiler toplamak isterseniz diye yaratılmış alanlar. Yani projenin amacı da o zaten. Açıkçası hani piyasadaki olma amacı da o zaten. Sizin için önemli olan yer şurası. Evet, bu puan kısmına geldiğinizde arkadaşlar puanı gördüğünüz gibi 4 tane alanda toplayabiliyorsunuz. Hepinizin ve benim de dahil olmak üzere yapabileceğimiz büyük ihtimalle tek bir alan var. <laughs> Onboarding denen yer arkadaşlar. Bu onboarding'e tıkladığınızda evet ne diyor burada? Zaten ben de bunları hani 10 dakikamı bile almadı. Zaten hesabınızı aktif ettiğinizde bir 20 puan veriyor. İşte Telegram'ınızı bağlıyorsunuz, ona veriyor. İlk portfolyonuzu hazırlıyorsunuz, ona veriyor ki yanlarında linkleri var, oralara tıkladığınızda ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bir tane tokeni işte izleme listenize eklediğinizde bir 20 puan daha veriyor. Elbette buraya daha sonra görevler gelecektir. Şurada ne var? Smart bir alarm yarat, işte coin düştü, coin çıktı falan gibi bir alarm yarat diyor. Fakat orada ne var? Hemen gelin birlikte bakalım ki projenin çoğu bunu istiyor zaten bu puanları toplayabilmeniz için. Bunlar evet üyelik satıyor dostlar. Şuradan upgrade'e falan bastığınızda hepimiz şöyle free ile katılabiliyoruz airdrop kampanyasına ya da siteye de zaten kullanmak için. Burada basic şeyler var. Bunları kullanabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi hani bir Pioneer üyelik yapayım ben falan filan dediğiniz an aylık 100 dolara kilitliyorlar. Sunduğu işte avantajlar falan filan burada bahsediyor. Tabi burada yapay zeka falan filan size bayağı yardımcı oluyordur elbet, bu kadar parayı alıyorsa mutlaka. <laughs> Bu kadar gömüyorsa, hatta 1000 dolarlık bile bir profesyonel falan dediği bir üyelik sistemi de var. Gördüğünüz gibi aylık, yani aylık 1000 dolar isteyebilecek kadar ne yapıyor olabilirsin canım kardeşim? Yani ya inanılmaz zekalar, inanılmaz kafalar, bilmiyorum. Hiç umurumda değil. Tabii ki hiçbir şekilde ben para harcamam. O yüzden puan kısmındaki şu görevi yapamayacaksınız. Çünkü bu smart alarmı oluşturmak için en az işte üyelik istiyor. En dandik üyeliği almanız da 99 dolar aylık. Evet, gelin ikinci puan kazanma yöntemine. Hatta şuradan da ilerleyebiliriz ama şöyle bastığınızda zaten yine aynı yeri açıyor. Harcadığınız işte her bir dolar için 10 puan veriyoruz diyor. Üye olmanızı istiyor. Az önce gösterdiğim tablodaki üyeliklerden bahsediyor. Onun dışında ne var? Evet, para stake et kardeşim. Para stake edersen de puan veririm diyor. Hatta yani bayağı balinalara yönelik olmuş ki 20K dolares'ten fazla para yatırırsan 2x boost alırsın, 100K falan yatırırsan 3x boost alırsın falan demişler buraya. Biz fakirler dediğim gibi sadece basit görevler üzerinden hayatımıza devam edeceğiz. Stake nasıl yaparsınız? Aslında onu da şuradan tıkladığımda büyük ihtimalle orayı da açacaktır. Hazır size orayı da göstereyim.
Oh, hadi yavrum hadi. Evet, stake yapabileceğiniz para birimleri ya da ağlar burada var arkadaşlar. Solana ağında işte Sol buraya gelip isterseniz stake edebiliyorsunuz. Zaten bir tek onda komisyon almıyor. Solana ağında diğerlerinin hepsinde bir komisyon alıyor. Kazancınızdan bir komisyon alıyor. APY'leri burada yıllık işte oranları falan yazıyor ne olduğuna dair. Ama hani en son Hyperliquid falan buraya eklemişler. Sui ağı var, o var, bu var. Gördüğünüz gibi hani birçok ağı destekliyor. Bu ağlardan birinin işte tokenini buraya gelip stake ederek de puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yapacak mıyım? Hayır. Ben şurada bir Solana ağında bir kere galiba Layer 3 görevi falan yaparken gelip ufak bir bakiye yatırmışım, 0.3 centlik. <laughs> Bir tane aktif pozisyonum varmış ama zaten gördüğünüz gibi puan bile vermemiş. Yatırır mıyım? Açıkçası büyük ihtimalle yatırmam dostlar. Ben şuradaki beleş puanları kovalarım. Onun dışında da paid referral demiş. Bu ne? Ne diyor? Paid user and earn points. Ha, arkadaşının her harcadığı 1 dolara sen de para kazanırsın diyor. Yani paralı üyelik olursa arkadaşın senin referansın üzerinden, efendime söyleyeyim, o zaman sen de kazanırsın diyor. Hatta şu earn kısmına gidersek. Bakın ben hesabı ne zaman oluşturmuşum buraya Nansen'e 4 Şubat'ta biz bu projeye girmişiz. Acaba o zaman bizden hangi proje buraya girmemizi istemişti? Klasik sosyal medyalarınızı bağlarsınız. Ha, şu sizin referans linkiniz oluyor belli ki ama yani paralı üyelik olmadıktan sonra bir anlamı olmadığı için çok da burada bir referans kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada ne demişler? Pioneer Percent you karşılıklı iki tarafta kazanır diyor. İşte karşı tarafta harcadığı para kadar kazanıyor. Size de onun belli bir dilimini veriyordur kazandığının gibi gibi dostlar. Yapmanız gereken tek yer, kontrol etmeniz gereken tek alan büyük ihtimalle şu onboarding kısmı. Şurada da diyor ki işte 920 işte şu puana geldiğinizde tier atlıyorsunuz diyor. Green olana geçiyorsunuz diyor. Belli ki level level burada atlayabilip gidebiliyorsunuz. Ne kadar çok level o kadar çok ekmek arkadaşlar. Onun dışında da açıkçası şuradan da bastığınızda aslında hepsini birden tekte görebilirsiniz. Yapmanız gerekenleri burada anlatıyor. Bazıları dediğim gibi yani çoğu paralı. 3-5 tane parasız şey var ama şu onboarding kısmına büyük ihtimalle yarın öbür gün Twitter'da oydu buydu şunu beğen şunu götür falan da koyabilirler. En azından katılalım dursun. Yani değerli olabilir bir airdrop yaparsa falan filan. O yüzden bu projeyi atlamayın. En azından girin şu basit görevleri yapın. Dursun. Tabii bugün menüde ne var? Airdropsuz gün olur mu? Olmaz. Niye? Cess projesiyle ilgili airdrop açıklanmış arkadaşlar. Ben bu projeyi anlatmıştım. Ne zaman anlatmıştım? Hatta şurada yazsak çıkar mı? Cess.
Bir bakalım. 3 ay önce anlatmışım değil mi? Cess nedir falan. Herhalde birçok projeyi anlatırken 2 tane airdrop bir testnet falan demişim. Herhalde burada anlatmışımdır. 3 ay önce katılmıştık. Klasik sosyal medya görevleri yapılıyordu aşağı yukarı hatırladığım kadarıyla. Onları yapan arkadaşlar ki burada evet o görevler var zaten. Puanları da yanında yazıyor. Onları yapan arkadaşlar şuradan cüzdanını bağladıklarında Bitget borsasına kazandıkları tokenleri çekebiliyorlar. Ben sadece videoda size anlatmak için projeye girmişim ve sonra da unutup hiçbir şey yapmamışım arkadaşlar. Benim 20 puan mı 30 puanım mı ne vardı? O yüzden bana hiçbir şey vermemiş. Ama siz bu sayfayı aşağıya koyarım. Bir bakarsınız siz uğraştıysanız projeyle. Belki fazla airdrop almışsınızdır. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Telegram'da bugün sohbeti çok döndü. 200 kazanan var, 80 var, 60 var, 70 var. Tabii ne kadar para eder falan filan araştırmadım, etmedim. Onlara da kendiniz bakarsınız. Ya da bizim Telegram sohbet kanalına gelirseniz arkadaşlar, onu da hani linkleri her zaman şu YouTube'daki yerden bulabilirsiniz. Bütün sosyal medya kanalları ya da aktif kullandığım yerler diyeyim. Burada paylaşıyorum hepsinin linkini. Hazır buraya dönmüşken kamu spotunu da verelim. Dostlar abone olarak izlerseniz vallahi keyif verir. Şu videoları bir izlenip bir 5 dakika açarsanız arkada oynasın, umurunuzda olmasa dahi bana destek vermek isterseniz. Bir de beğeni atmanız. Aslında bunlar çok zor şeyler değil. Bir de short'ta da böyle artık hani projelerin kısa kısa videolarını yapıyorum. Bunları da vallahi bir saniye 2 saniye oynatsanız bile burada bir görüntülenme yazıyor. Ne kadar çok görüntülenme, mesela 1.8K izlenmiş falan. Keyif veriyor insana bunları gördükçe. Hazır bu kamu spotunu da buraya gelmişken vereyim. Bu projeyle ilgili bitmedi daha. Ne var derseniz arkadaşlar, yeni bir airdrop kampanyası başlatmışlar 6 Haziran'da. Yine aslında böyle sosyal medya ki bu projede gördüğünüz gibi hani bayağı takipçisi falan filan da var. Ki ilk airdrop'tan, yani şu neydi bunun adı? Cess Share Airdrop dediği alandan bir sürü arkadaşımız airdrop aldı. Dolayısıyla hani ben buna katılırım ikincisini ve birincisi gibi <laughs> sadece videoda anlatıp geçmem, büyük ihtimalle görevleri de yaparım. Yapmak isteyen arkadaşlar, sıfırdan katılmak isteyen arkadaşlar gelip bu yeni kampanyaya katılabilir. O ne derseniz o da şu, aslında bunu ben size gösterecektim video içinde nasıl yapılır diye. 4 aşamaya ayırmışlar. Klasik birincisinde sosyal medya görevleri, günlük check-in görevleri altında da puanı yazıyor gördüğünüz gibi. İkincisinde işte meme yaratanlar, gif yaratanlar, video, işte sosyal medyada tweet atanlarla ilgili buradan gelip bir puanınızı alabiliyorsunuz. Üçüncü aşamada işte dosya yüklerseniz her yüklediğiniz dosyaya 20 puan veriyormuş. Arkadaş davet ederseniz 100 puan veriyormuş. En son şu test tokenini aldığınızda gidip günlük o test tokeniyle de şuradan imza atmak için etkileşime geçtiğinizde bu onar puanı da bunu da günlük yapabiliyorsunuzdur. Beşinci aşamada da quizler varmış. Bunu ChatGPT'ye falan sorsanız çözersiniz zaten. Profil resminizi de değiştirin diye bir alan koymuşlar. Fakat bunu ben size niye gösteremedim? En başa tekrar geri döneyim. Cüzdanı bağla dediğiniz zaman arkadaşlar sadece Bitget Wallet'la çalışıyor.
Benim şu an bilgisayarımda kurulu değil. Benim vardı Bitget Wallet'ım ama şu an bilgisayarda kurulu değildi. O yüzden onun yedeklerini bulup geri döndürmem falan filan lazım. Bitget Wallet zaten işte MetaMask gibi bir şey. Bitget'in yani borsanın kendi cüzdanı ama MetaMask gibi kullanabiliyorsunuz. Zaten Google Chrome'dan gidip aratırsanız hemen cüzdanı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de henüz yapmadığım için o yüzden giriş yapamıyorum yani MetaMask'ı falan yemiyor. İlla Bitget de Bitget diyor. Çünkü herhalde şöyle en aşağı indiğimde de partnership işte Bitget'le Gate partner olmuş. O yüzden mecbur bu cüzdanı kullanmak zorundayız. Ama bunu da ben yapılacaklar listeme ekledim. Günlük check-in'lerini yaparım. Arada şu sosyal medyalarına bakarım falan filan gibi dostlar. Hani ikinci airdrop'u da belki hani güzel verirse bir değeri olur. Hep beraber çıktığında görürüz. O halde bugünkü videolukta bu kadar arkadaşlar. Yine bir airdrop'umuz, bir testnetimiz, hatta 1,5 testnetimiz var diyelim. Şimdilik bu kadar dostlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.